Merhaba, ben Yüksel. Bu videomu izlemeye hoş geldin. Bu videoda sentezlemede osilatör kısmından ve ses oluştururken onlardan nasıl faydalanacağımızdan bahsedeceğim. Aynı zamanda waveformlar üzerinde yaptığımız değişikliklerin etkilerini de gözlemleyeceğiz. Daha önceden seslerin osilatörlerle üretildiğinden bahsetmiştik. Osilatörler aslında waveform yani dalga formları üretirler. Her timbre için iki osilatör şansımız olduğunu da biliyoruz. Burada her dalga formu için ayrı ayrı ilerleyip hem spektrumlarına hem de biçimsel olarak yapılarına bakacağız. Öncelikle Shift üç tuşuna basıp bir kez daha üç yapalım. Initial Patch açtım. Buradan da osilatör bire geldim ve başlamaya hazırız. Birinci waveformumuz Saw Wave. Buna sawtooth yani testere dişi de denir. Oldukça zengin bir spektrum sunuyor. Telli, yaylı ve üflemeli çalgıların yanında klasik analog synthler için de kullanılabiliyor. Burada e, ikinci knobum ve üçüncü knobum için kontrol bir ve kontrol iki diye söyleyeceğim. Kontrol bir bu formun e, kendine özgü yapısında ne kadar modifiye edileceğini belirliyor. yüz yirmi yediye kadar değer verebiliyor. Eğer yüz yirmi yedi değerine geçtiysek de burada bir oktav üstünü duymamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi tam bir e, testere dişi. Şimdi biraz bozalım. Bir de yüz yirmi yediyi deneyelim. Duyduğunuz gibi oktavına ulaşmış olduk. Şimdi bunu orta bir değerde bırakalım. İkinci knobumuzu anlatalım. İkinci kontrolümüzü anlatalım. Burada L F O bir ile belirlenmiş modülasyon etkisinin osilatör birdeki sese ne derinlikte etki edileceğini ayarlıyoruz. Aslında sesteki değişim hissediliyor ancak L F O konusunu derinlemesine açmadan önce daha belirgin hale getirmek için L F O bir e, hızını da değiştireceğim ben. Şimdi bakalım, önce dinlemeye çalışalım. Bir salınım oluyor seste.
Şimdi bunu daha belirgin hale getirmek için önce burada L F O biri seçtim. Dördüncü knobumla da şu an ondaymış değer. Daha hızlı duyulmasını sağlayacağım. Daha belirgin olacak böylelikle. Tekrar aynı değere getirdim. Buradan osilatör bire geldim. Bunu da sıfırlayalım. Şimdi ikinci sesimize gelelim. Square wave, yani kare form. yüzde ellilik değere kadar kare, yüzde elli değerin sonrası pulse width diye adlandırılabiliyor. Yani klarnet sesi gibi çalgılarda ya da perküsatif seslerde kullanması yaygın. Şimdi önce kendi formuna bakalım önce. Burada kontrol bir ile dalganın genişliğine müdahale ediyoruz. Bakalım. Değer arttıkça dalgadaki genişlik daralıyor. Evet, yüz yirmi yedi değerinde tamamen daraldığı için salınım yapamadığından bir ses duyamıyoruz. Yine orta bir kararda bırakalım. İkinci kontrole bakalım. Aslında saw waveform'da olduğu gibi modülasyon derinliğini ayarlıyor. Ancak burada anlatılması gereken bir başka konu Pulse Width Modulation. Bu modülasyon biçimi aslında dinamik olarak seslerin L F O ile tetiklenerek genişliklerini değiştirmeye yarıyor. Dikkat etmemiz gereken, bu derinliği çok yüksek tutarsak ses fazla değişime maruz kalacağından dalga formunun çok sıkışıp kaybolmasına sebep olabilir duyumda. Bakalım. Daha da arttıralım. Bakın sessiz alandan geldi. Dediğim gibi çok daraldı ve ses kayboldu. Şimdi yine bunları sıfırlayalım. Ve üçüncü dalga formuna gelelim. Triangle, yani üçgen. Yumuşak bas tonları için ve flüt sesleri için daha elverişli oluyor. Saw'a göre harmonikleri daha az. Kontrol knobları da onunla aynı. Bakalım.
Tekrar sıfırladım. Dördüncüsü sine wave, yani sinüs dalgası. Spektrumu en dar olan waveform'dur. Sadece kendi sesini verir. E, perküsatif seslerin ya da yalın sesler oluştururken kullanmak daha rastlanır bir durum. Burada e, ben şu ses için bu, bu ses için o dalga formu kullanılır diyorum ama bu bir kısıtlama gibi düşünmeyin. Daha çok fikir verme gibi, daha elverişli olabilir mantığıyla yaklaşıyoruz. Yoksa istediğiniz waveform'u seçip ilerleyebilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Sine e, tek kendini yansıttığı için filtre de uygulanamıyor buna. Şimdi burada işler birazcık daha değişik. Hemen bakalım. Kontrol bir e, ile cross modülasyon derinliğini belirliyoruz. Cross modülasyon da ne? E, sinüs diğer dalga formlarına kıyasla cılız olduğundan aslında henüz bakmadığımız buradaki osilatör ikideki e, dalga formu ile karışımını ayarlıyoruz. Daha kompleks bir duyum sağlamak için. Bakalım. Şimdi biraz kontrol biri arttıralım. E, kontrol iki yine aynı L F O bir etki derinliğini müdahale ediyor. Evet, yine hepsini sıfırladım. Gelelim beşinci waveform'umuza. Bu da Vox. İnsan ses dalgasının kopyası gibi bir waveform aslında. E, nota değiştirseniz bile frekans spektrumu sabit kalıyor. Filtrelerle bunu daha iyi sonuçlara ulaşabiliyoruz. Bakalım.
Tekrar sıfırlayalım. Sırada altıncı waveform'umuz Digital Waveform Generator System. Oldukça uzun bir adı var. Harmoniklere eklenmiş hazır dalga formları aslında bunlar. Digital synth, e, synth bass, elektro piyano, organ sesleri için hazır altmış dört tane veri sunuyor. E, biz birkaçına bakalım. E, zaten burada sadece kontrol iki devrede olacak. Bununla da bu altmış dört seçenek arasında geçiş yapmış olacağız. Listede hemen burada. Buradan beğendiklerinize, e, bakabilirsiniz. Buna göre değişiklikler yapabilirsiniz üzerinde. Şimdi tekrar sıfıra getirdim. Aslında bire getirmiş oldum. Neyse. Geçelim diğer dalga formuna. Noise, yani gürültü. Fırtına, rüzgar, ses efektleri ya da üflemeli çalgılar için nefes etkisini vermek için kullanılıyor. Periyodik, yani sabit bir akış olmadığından, e, belli bir perde değeri de yok. Şimdi kontrol bir ve ikiden bahsedeyim çünkü sesi duymamız başka türlü çok mümkün değil. Kontrol bir burada low pass filter, e, kesim frekansını belirliyor. Aslında bazı harmoniklerin duyulmaması için kısıtlama alanı yaratıyor. Kontrol iki ise low pass filter'ın kestiği yerden rezonans etkisi veriyor. Şu an çalıyorum aslında ama sesi duymuyoruz. Şimdi bu low pass filter'ı biraz açalım. Yine ortalama bir değerde ikinci knob'umuzu kontrol edelim.
Bir de e, bu az önce bahsettiğim perde değişimi olmayan durumdan bahsedelim. Daha doğrusu bunu duyalım. Son waveformumuz audio in. Audio in bir ya da ikiden gelen sesi filtreleme ya da düzenlememiz için bu osilatör ayarını seçmemiz gerekiyor. Bu formda pitch kısmı işlevsiz kalacak. Bilginiz olsun. Böylelikle pitch well de aynı şekilde işe yaramıyor olacak. Burada e, kontrol bir ile e, audio in bir ve iki arasındaki ses şiddeti dengesini ayarlıyoruz. Volümünü ayarlıyoruz yani. Kontrol iki ise yine L F O depth e, belirlemiş olacak. Audio in kısmından yapılacak çılgınlıkları başka bir video ile anlatacağım için bu kısmı da şu an anlatmıyorum. Nihayet osilatör bir kısmını tamamlamış bulunuyoruz. Geçmiş olsun.